Selam çiçeklerim. Baldilerimizin bugün kırk dördüncü günü. <laughs> Maşallah maşallah. Baldilerimiz büyüyor. Görüyorsun, çok tatlı oldu değil mi? Bak buradan da bebek veriyor. Artık bu da büyüdü. <laughs> Çok güzeller. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece böyle bakıyoruz. Bak işte böyle. Gördün mü? Heh, bunu yapacağız. Evet, böyle bakıyoruz. Sulamıyoruz. Kendi formunda bu şekilde ilerliyor. Neden sulamıyoruz? Sıkıntıya girsin, stres olsun, e, bebeklerini daha çabuk çıkarsın. <laughs> O yüzden, evet. İşte yine seni yormadan bir gün daha geçirdik. Sadece bir dakikanı ayırıyorsun ve bir sürü baldin oluyor. İşte bu kadardı. Hadi kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.